Arkadaşlar benim adım Nisan. Biz abimle tırtıl yapıyoruz. Ama birazcık abim doğru söylemiş diye.
Evet arkadaşlar, Zişan dediği gibi tırtıl yapıyoruz. Birinci bunu katlıyoruz. Siz bizi çok iyi izleyin ama. Şimdi Zişan sen konuşabilirsin.
Arkadaşlar abim doğru söylediği için ben de yapıyorum.
Onu söylemiştin Zişan.
Hı?
Başka bir şey söyle. Evet arkadaşlar. Şimdi biz tırtıl yapacağız. Pipetimiz var. Malzemelerimizi saymayı unuttuk, bir şey olmaz. El kağıdımız var. El kağıdımızı böyle burada böyle katlıyoruz. Sonrasında arkadaşlar arkadan eşit mesafede katlıyoruz.
Arkadaşlar abone unutmayın. Abone olduğunuz için unutmayın, tamam mı?
Abone olmayı unutmayın. Onu en son söyleyeceğiz. Bu hepsi bu Zişan'ın yüzünden. Evet arkadaşlar. E, ah, az kaldı bitirmemize. Eh, yanlış yapmayacağız. Evet Zişan'ı yanlış yapmamak için doğru tut. Yoksa yarışamazsın. Yarışabiliriz. Evet arkadaşlar. Yaptığımız gibi şimdi elimize makasımızı alıyoruz. Birinci böyle üçgen, birinci böyle birazcık.
Arkadaşlar yapıyoruz ama gördüğünüz gibi yapamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Evet arkadaşlar. Ben kendi tırtılımı böyle yaptım. İsterseniz siz daha güzelini yapabilirsiniz. Konuşsana Zişan.
Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar.
evet arkadaşlar abim gördüğünüz gibi çok mutluyum.
Biz yaptık. Evet. Bizim. Şimdi de Zişan seninki bitti mi? Kalem alıyoruz.
Bitmemiş.
Biz yapacağız. Sonra bir tane yedik. Çünkü bunu bir şey yapacağız. Sürpriz olsun. Söylemeyeceğim. Gözünü çizeceğim.
Benimki canavara benzeyecek azıcık ama. İşte arkadaşlar benimki hazır. Evet. Buraya koyacağım çünkü bunu evde kalacağım. E çünkü ablam biz öyle yapıyoruz. Çizgi filmlerdeki gibi. Evet Zişan, seninki hazırsa yarışımızı onu bitir. İşte sana hazırlandı işte bu. Evet arkadaşlar. Tırtıl işte yaptık. Evet, pipetle yapacak. Siz yarış yapacağız. Kardeşimiz mahvetti. Ona bir tane yedek verelim. Azişan. Bilmiyorum. Sana bunu istiyorsun. Zişan dur yarış. Kesmeyeceğim, kesmeyeceğim. Artık makası buraya girelim. Şimdi de bunları alalım. Evet arkadaşlar, yarış yapacağız şimdi. Birinci pipeti böyle dur. Dur. Hadi üfle. Evet arkadaşlar, kardeşim ile ben kazandım. İşte evet arkadaşlar.
Bir daha yapacağım.